Evet arkadaşlar, bugün amatörce bir kümes yapacağız. Tavuk kümesi. Hadi hep birlikte başlayalım. Kızlar görüşürüz. Tellerimiz keser, testere, birader tırma, metre ve ispiral. Hadi. Arkadaşlar, kümesimizin yapımının son aşamasına geldik. Çatısını yaptık. Havalandırmasını yaptık. Kapı kilidini yaptık. Kapısını yaptık. Menteşesini yaptık. Yan taraflarını yaptık. Umarım herkese yapmak isteyenlere örnek olmuşuzdur. Ee, videomuzu izleyerek siz de böyle amatörce bir kümes yapabilirsiniz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.